Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Herkese kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Herkese mutlu olsun. Woo! 23'ün ilk videosuna hoş geldin dostum. <laughs> Spora gitmeden size çok güzel bir video çekmeye karar verdim. Disney Plus'ın içeriklerine hoş geldin. <laughs> Disney Plus'taki dizileri, filmleri hepsini tek bir videoda anlatmaya, Netflix içeriklerini de ayrı videolarda anlatmaya devam edeceğim. Tabii ki Netflix var. Netflix üzülmesin. Gözleri yaşlı. <laughs> Netflix içeriklerine devam edeceğim ama Disney Plus içerikleri de gelmeye başlayacak. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Diğer önerilerime ulaşmak isterseniz sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. Şöyle ki bu video birazcık komedi ve Marvel filmleri, dizileri içeriyor. Aksiyon, macera, gizem, korku, bilim kurgu vesaire bekliyorsanız bu Disney Plus'ta maalesef mevcut değil. Henüz içerikleri o kadar fazla inceleyemedim. Bu tür içerikleri Netflix'te gelecek videoda sizlere önereceğim. Ama şimdi komedi içerikleriyle beraberiz. İlk içeriğimiz tabii ki de Recep İvedik 7. <laughs> Bana bak ama gaz gelmiş bana değil mi 23'te? 2022 <laughs> yapımı olan bu Recep İvedik 7 filmimiz komedi türünde. Konusuysa hayat şartlarının zorluğundan bunalan Recep, Nurullah'ı da yanına alarak babaannesinden miras kalan köy evine gider. Yan arsaya yerleşen avukat Büşra ile doğayı tehdit eden inşaat firmasıyla savaşır. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Recep zaten benim favori filmlerimden bir tanesi. Disney Plus'ta yayınlanmasına çok sevindim çünkü sinemalar almış başını gitmiş zaten. Şahan da öyle diyor. Sinemaya vereceğim parayla alırsın Disney Plus'ın yıllığını diyor. Çatır çatır diğer içerikleri de izlersin. Benim içeriğimi de izlersin. Adam bizim cebimizi düşünmüş resmen. <laughs> Her neyse filmden bahsedecek olursam inanılmaz güzel, inanılmaz komik, detaylı. Ayrıca kendisinin de rahatsız olduğu bütün ülke hakkında şeyleri de hiç çekinmeden açık açık söyleyen, çok dobra, çok dürüst, çok izlenmeyi hak eden bir film olduğunu düşünüyorum. Recep İvedik serisi zaten mükemmel. Özellikle Berk'le 2 ve 3 bizim favorimiz. Sadece Survivor bölümünde biraz sıkılmıştık. Ama geri kalan Recep serisini mutlaka izlemelisiniz. Recep İvedik 7 de muazzamdı. Şahan'ı da tebrik ediyorum. İnanılmaz bir dürüstlük, İnanılmaz bir dobralık ve savunduğu her şeyde o kadar haklı ki mükemmel bir filmdi. Mutlaka izleyin. İkinci filmimiz Bir Gülse Bir Sel filmi. İsmi ise Yılbaşı Gecesi. Filmimiz 2022 yapımı bir komedi filmi. Konusuysa pandeminin sona yaklaştığı umuduyla yılbaşı partisi hazırlayan Didem, Sabaha ilan edilen sokağa çıkma yasağıyla planları alt üst olunca eşi Ozan sitedeki komşuları partiye davet etmeye karar verir. Çok güzel bir yılbaşı filmiydi gerçekten. Yılbaşında izleyecek hiçbir şey bulamıyoruz. Bu film ilaç gibi geldi diyebilirim. Yılbaşı gecesi çok güzel, çok keyifli, komediyle dolu muhteşem bir film izledik. Gülse'nin karakterine bayıldım. Gülse de inanılmaz güzel bir kadın. Fiziği, giydiği elbisesi, makyajı, her şeyi mükemmel. Kadın gerçekten afet. <laughs> Niye kadına yükseldim ki bir anda? Filmde tek takıldığımız nokta, biz ailece izlediğimiz için ailenin kızının aptal aptal hareketleri. Başka hiçbir şeye takılmadık. Onu çok sevemedik maalesef ama geri kalan her bir detay muazzamdı. Özellikle benim bayıldığım mafya babasının sağ kolu olan Sefo muydu? Öyle bir şeydi. İnanılmaz bir karakter. <laughs> Çok hoşuma gitti. Mükemmel bir komedi filmi. Yani gerçekten gülmekten yerlere yattığımız muhteşem komedi filmlerinden bir tanesiydi. Mutlaka izlemelisiniz. Yine bir yılbaşı filmine geliyorum. Galaksinin Koruyucuları Tatil Özel Bölümü. 44 dakikalık bir bölüm zaten. Çok akıcı, hemen bitiyor. Hiç ben anlamadım yani 5 dakikada bitmiş gibi geldi. Bu 2022 yapımı filmimizin türü komedi, bilim kurgu ve macera. Konusuysa Quill'in dünyada Noel'i kutladığını bilen ekip arkadaşları ona sürpriz bir Noel partisi vermeye karar verir. Ancak hediye olarak ne seçeceklerini bulamayan ekip dünyaya gidip ona en uygun hediyeyi arar. Çok güzeldi, çok komikti. Özellikle Drax mıydı? İri yarı her yeri dövmeli olan adam var ya, gerçekten komedi. Sadece onu izleyebilirim, o karakteri izleyebilirim. O kadar komik bir karakter. Groot var zaten. Herkes inanılmaz. Ben zaten çok inanılmaz bir Marvel hayranıyım. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenler de öğrendi şu anda. Çok güzel bir bölümdü. Gerçekten akıp gidiyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geldik bir diğer Marvel içeriğimize. Thor, Aşk ve Gök Gürültüsü. Bu da 2022 yapımı romantik ve komedi filmi. Konusuna gelecek olursak, Thor'un Kral Valkyrie'ye devrettiği yeni Asgard ve diğer tanrılar, tanrı katili olarak bilinen kılıcı kullanan Gorr'un tehdidi altındadır. Thor, Kral Valkyrie, Korg ve eski sevgilisi Jane ile beraber Gorr'un peşine düşer. Hem romantik hem de aksiyonu ve komedisi bol bir Marvel filmiydi. Zaten 1,5 saatlik bir film bu arada. Marvel filmlerinin en kısa süreli filmlerinden bir tanesi ama aynı zamanda en komik filmlerinden bir tanesi olduğunu iddia edebilirim. Zaten Chris Hemsworth Thor'ken inanılmaz komik oluyor ve diğer her şeyde çok tatlıydı. Özellikle fırtına kesicinin hareketlerine dikkat etmenizi çok istiyorum. Çok güzeldi. Çok güzel detaylar var. Ayrıca filmin de inanılmaz bir alt metni var. Çok güzel bir önermesi olduğu için mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzeldi gerçekten. Şimdi geldik bir Marvel dizisine. İsmi Moon Knight. Bu 2022 yapımı fantastik aksiyon ve macera dizisi. Konusuna gelecek olursak, yumuşak huylu hediyelik eşya dükkanı çalışanı Steve Grant bayılmalarla ve başka bir hayatın anılarıyla boğuşmaya başlayınca Çoklu kişilik bozukluğuna sahip olduğunu düşünüp bu gizemi çözmeye karar verir. Hayatımda izlediğim en güzel Marvel dizilerinden bir tanesiydi. Çok komikti, çok eğlenceliydi, bol aksiyonluydu. Aynı zamanda antik şeylerle, Mısır'la vesaire uğraştıkları için ekstra bir hoşuma gitti. Çünkü benim görüntü açısından o kadar hoşuma gidiyor ki estetik olarak çok güzel görünüyor. Ve karakter gerçekten çok iyiydi. Filmde şöyle de bir detay var. Veremem öyle bir detay. <laughs> Çok güzel detaylar var. Moon Knight'ı mutlaka izlemelisiniz. Hayatımda gördüğüm en güzel Marvel dizilerinden bir tanesiydi. Yine geldik bir Marvel dizisine. She-Hulk. Yine bir sezonluk 2022 yapımı bilim kurgu, komedi, aksiyon ve macera dizisi. Konusuysa süper insan odaklı davalara bakan 30'lu yaşlarındaki avukat Jennifer Walters, bekar ve karmaşık hayatının yanı sıra 2 metrelik boyu ve süper güçlü ve yeşil dev görünümüyle hayatını sürdürmeye çalışmaktadır. Şöyle söyleyeyim, kadın karakterleri aptal gösteren dizilerden, filmlerden nefret ediyorum. Ama bu dizi çok zeki, çok komik, kadın karakterlerin olabileceğinin de altını çizen muhteşem bir dizi olmuş. Çok güzeldi gerçekten. Bir kadın ancak bu kadar zeki, ancak bu kadar özgüvenli, ancak bu kadar tatlı ve komik olabilir. Kadına birazcık kendime benzedim. <laughs> Bekarlık kısmını falan diyormuş. <laughs> Ayrıca Bruce Banner da dizimize dahil. Dizinin içerisinde Wong karakterimiz de var. Vesaire vesaire, daha fazla detay vermeyeceğim. Özellikle kadın karakterlere ekstra içerikler üretilmesi çok daha hoşuma gidiyor. Zeki karakterleri de çok seviyorum. Muhteşemdi. Mutlaka izleyin. <laughs> Şimdi geldik yine bir Marvel ama animasyon bölümüne. Adım Groot. Özel bölümler. 5 bölümlük 2022 yapımı komedi ve animasyon bölümleri. Konusuna gelecek olursak Bebek Groot'un 5'er dakikalık maceralarını konu alan bu animasyonda Groot'a aşık olmamak elde değil. Bunu ben yazdım. Çünkü Groot'a <laughs> aşık oldum. O kadar tatlı ki. Ya Bebek Groot zaten hayatımda gördüğüm en şirin karakter olabilir. Sürekli adım Groot deyip sinirleniyor. <laughs> Çok da gergin bu arada. Eğer Disney Plus'ınız varsa bölümleri, bu çerez bölümleri 5'er dakikalık zaten. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bir diğer içeriğimiz Sevimli Canavarlar İş Başında. Sevimli Canavarlar böyle bir büyük karakter var, uzun. Onu unuttum ismini ama Mike Wazowski var. Benim küçük yeşil canavarım, bende de var onun oyuncağı. O ikisinin başrolünde olduğu bir film. Ama burada 2021 yapımı aile ve komedi dizisinde Tyler adında bir karakterin Canavarlar Üniversitesi Korku Fakültesini birincilikle ve onur derecesiyle bitirip hayalindeki işe gittiği ilk gün her şeyin değiştiğini öğrenince hayalleri suya düşmesiyle başlıyor. Çok güzel bir dizi. Ben henüz bitiremedim ama eğer animasyon dizi ve sevimli canavarları seviyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Böylece videomun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz.
Bak şurada.
Orada değil anne, aşağıda çıkıyor.
Ha,
Şuradan çıkıyor. <laughs> Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. 2023'te de kanalı büyütmeyi hedefliyorum. İnşallah Netflix'in yanı sıra Disney Plus'ın da yanı sıra Amazon Prime vesaire diğer içerikleri de alıp onların da önerilerini yapmayı planlıyorum. Videoyu <laughs> tekrar değil mi? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben spora gidiyorum. Hadi basacağım. Bu 23'ün ilk videosu. <laughs> Ay ya, yanımda allık vardı. Aldım götürdüm. Aldık çünkü alıp götürdüm. <laughs> Başlıyorum.
Hadi başla.
Nasıl gireceğim?
Girme.
<laughs> Girme. Ben de spora gitmeden size video çekmeye karar verdim. <laughs>
Mezupu.
Spora gitmeden sizlere çok güzel bir videoyla geldim. Ne? O ne derler? Oluşu ve bir an bunu söylersem anne şey olmaz mı? Spoiler.
Spoiler'a girelim.
Ancak hediye almak için seçeneklerini ne? Ben zaten Marvel. <laughs> Bir anda 3 yaşıma döndüm. Thor'un Klal. <laughs> Yeni Asgard. Asgard mı denir ona? Asgard. Asgard da der mi? Asgard. Neyse. Çok güzel bir önerisi oldu. Önerisi denmez. Çok güzel bir harikaydı gerçekten. Harikaydı. Bekar. Bekar. <laughs>
İmza atmış mı?
60. Böyle 60 bak. <laughs> Bir diğer içeriğimiz bir Pixar yapımı mıydı? Sanırım. Yeter bence. 23 yılına 23 yılı. Videoyu <laughs> tekrar değil mi? <laughs> Ben spora gidiyorum. Hadi bas.